Bana bu peruğun hesabını vereceksin Samim.
Peruk işte Kamile, e, iş toplantılarında falan takıyorum.
Öyleydi de ben niye daha önce görmedim? Demek ki buraya gelirken aldın. Demek ki buraya bir kadınla geldin. O yüzden odanda peruk var.
Hayatım kadın falan yok. Niçin bana inanmıyorsun?
Samim Bey, e, Samim Bey, iki dakikanızı istirham edebilir miyim efendim?
Hayatım sen git, hemen geliyorum.
<laughs>
Evet.
E, Samim Bey, biliyorsunuz bilgi çağında yaşıyoruz.
Aa, yeter ama kardeşim. Ben bilgi çağında yaşamıyorum. Ben orta çağda yaşıyorum.
İyi de herkese yüksek miktarda ödeme yapıyor musunuz? Ben karınızı aldattığınızı bu kadar ucuz fiyata saklamak zorunda mıyım? Benim başım kel mi?
Ben geldim diye metresini hemen gönderdin değil mi Samim?
Taktın Kamile şu metrese, taktın. Hayatım sen denize menize girsene. Serinlersin, rahatlarsın biraz hadi.
Allah bilir göndermemişsindir bile. Samim,
Efendim hayatım.
sen beni sevmiyorsun. Her an aldatabilirsin.
Öf Kamile öf. Hayatım nereden çıkarıyorsun seni sevmediğimi? Bak senin için hayatımı verdim, ömrümü verdim, saçımı süpürge ettim. Tek tel saç kalmadı kafamda.
Beni sevsen en azından evlerimizden ya da arabalarımızdan bir tanesini benim üzerime yapardın. Evliliğimiz boyunca beni terk etme planları yaptın, öyle değil mi?
Tamam Kamile, tamam. Söyle. Hangi evi istiyorsan senin üstüne yapacağım.
Nişantaşı'ndakini.
Nişantaşı'ndaki mi? Hayatım, Beylikdüzü'ndeki olsa olmaz mı? Hem o markete de yakın.
Nişantaşı olacak.
Ama hayatım, Nişantaşı'ndaki ev olmaz. O daire şeyin üstüne kayıtlı. Şirketin üstüne kayıtlı.
Ben anlamam Samim. Hemen ara avukatını, evi benim üzerime yapsın.
Ama hayatım.
Bak vallahi boşanma davası açar, on katını alırım. Donuna kadar alırım.
Kamile, hayatım.
Beni seviyorsan ararsın.
Alo, e, Nurettin Bey. E, evet benim. E, ben şu hani bizim şey daire var ya şeydeki e, Nişantaşı'ndaki, onu ben şeye şeye şey yapacağım. E,
Hadi Samim.
Ben o daireyi şey yapacağım.
Samim.
Kamile'nin üzerine yapacağım.
Samoş!
Bu kim?
Merhaba hanımefendi. Ben Samoş'un sevgilisi Melike.
Samim, kim bu kadın? Kim bu kadın?